Tabii bizim Akçaabat fitnenin belki de en fazla yoğrulduğu bir yerdir. Akçaabat'ta da Atatürk'e düşman olan köşe taşı adamlar vardır. Yaz mevsiminin tamamında o bahçede oturulur, aleyhte konuşulur. Bakıyorsun 15 kişi oturmuş, hepsi Atatürk'ün aleyhinde konuşuyor. 10 kişi oturmuş, 20 kişi, 50 kişi, Uzun Ali'nin bahçesi derlerdi. Orada her gün akşama kadar Mustafa Kemal Atatürk'ün aleyhinde konuşulurdu. Aleyhinde konuşan şahsı burada çok iyi tanıyan ağabeylerim var. Anlatmama gerek yok. Ben bir defasında Avrupa'ya gittim. Daha doğrusu 80 Cumhuriyeti Koruma Kollama Harekatı'ndan sonra dedik bir de bunu da ziyaret edelim. Bizim hemşerimizdir. Burada kimsesi yoktur. Neyse gittik onu bir yerde bulduk. O gece sohbet ediyoruz. Dedim çok yanlış yapıyorsun. Ya Atatürk denilen şahıs bir devlet kurdu. Sen kendine bu devlette bir yer bulup savunacağın yerde kalkıp onu eleştiriyorsun. Eline hiçbir şey geçmiyor. Uzaktan bakıldığı zaman bunun adına haset ve başka ideolojik gayretlerin tetikçisi denir. Ama bu ki ben buna samimi olarak inanıyorum. O ilgili arkadaş budur değildir onu bilmiyorum. İngilizlerin tetikçiliğini yaptılar. Yunan istihbaratının tetikçiliğini yaptılar. Onlar çünkü Türkiye'nin üzerinde ciddi hesapları olan insanlar. Yanlış yapıyorsun dedim ya. Sen bundan sonra gel, böyle yapma bu işi. Onun kurduğu kurumlara sahip çıkarak şurada da benim bir metrekarelik yerim var de sana sahip çıkalım. Ama şimdi gördük ki o hiçbir şeye sahip çıkmadı. Ve maalesef bir hengamedir, yuvarlanıp gidiyor. Kendini tanıdığım için acıyorum. Samimi konuşuyorum ve de üzülüyorum.
Aksi takdirde yani hayır o değildir, bu bir ajandır. Bunu ona yakıştıramıyorum. Olmasının da mümkün olacağını zannetmiyorum. İşte arkadaşlar biz böyle bir dönemden gelen insanız. O dönemlerin tamamında ben Atatürkçüydüm ve Atatürk'e sahip çıktım. Bir defasında yine o bahçede, Akçaabat'ın Bahçeli kahvesinde oturduk. Bu sefer Molla Zübeyde Hanım'ın aleyhinde konuşulmaya başlandı. Tabii arkadaşlar bu konuşma beni çok rahatsız etti. Geldim, akşam geldim, daha doğrusu gece geldim. Molla Zübeyde'nin resmine baktım. Molla Zübeyde ile benim anamın bir farkı yok. Bu buna hiç yakışmıyor dedim. Yani iftira buna hiç yakışmıyor. Gece yarılarından sonra hatırıma birden tamam güzel bu kadın buysa ya bunun oğlu paşa. Bu bir Osmanlı paşası. O zaman niçin bunlar Osmanlı'nın aleyhinde konuşmuyorlar da Atatürk'ün aleyhinde konuşuyorlar? Tam o günden sonra aynı bahçeye giderek orada bulduğum arkadaşların hemen hemen tamamına yakınını hesaba çektim ve susturdum. Bizim usule göre.